Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Ne yapıyoruz hocam? Yazım kurallarıyla ilgili çılgın bir uygulama hazırladım. Vakit kaybı yok. Haydi gelsin hocam. Evet, örnekler geldi. Büyük harflerin yazımıyla ilgili yanlışları bulmanızı istiyorum. Evet, lokal gidiyoruz, kısmi gidiyoruz. Büyük harflerin yazımıyla ilgili hangi yanlışlar varsa onları söyleyin, yazın. Hadi gidelim başlayalım. Şimdi ne diyor? Kalemimizi bir seçelim hocam. Kırmızı güzel. Onun için Ali dayısının diğer akrabalarına göre yeri her zaman apayrıdır ve onunla yaptığı şeylerden mutlu olur. Ali dayısı derken dayı küçük yazılır hocam, küçük olmalı. Bir yazım yanlışı var. Unutmayın, akrabalık adları küçük başlar. Teyzedir, amcadır, ne bileyim dayıdır, haladır, her şey küçük harfle başlar. Ama dayı Kemal dersin, artık o onun lakabıdır, o dayılık mayılık değildir, o bayağı bildiğin lakaptır. O yüzden onu tabii ki büyük yazarsın. Aman dikkat. Ha, bunlar önemli. Lakapsa büyük yazarsın eyvallah, ama teyze, amca, dayı, hala küçük başlıyor. Lütfen unutmayınız. Bence ilk örnek harika bir örnekti. Buna tık attık hocam. Devam. Dünya kadar işi var. Yine de güneşin yakıcılığının arttığı bu dakikalarda uyumayı tercih etti diyor. Şimdi bakıyorum. Dünya. Cümle başı büyük, güzel. Güneşin yakıcılığı derken ya hocam G büyük olmayacak mı? Hayır tabii ki, bu bir coğrafi cümle değil ki. Bu bir terim değil. Terim anlamda kullanılmamış burada güneş veya dünya. Yani coğrafyayı hatırlatacak şekilde kullanılmamış. Doğal olarak burada büyük harflerin yazımıyla ilgili bir yanlış yok arkadaşlar. Demek ki her cümlede olmayabiliyormuş. Burada yazım yanlışımız büyük harfle ilgili en azından yok. Diğerlerine bakmıyoruz zaten. Bitişik ayrı yazıma falan bakmıyoruz. Sadece büyük harf. Devam. Bu konuda Doğu medeniyeti her zaman bir çare bulma yoluna gitmeye çalışsa da herkes onu istiyordu. Medeniyetin M'si küçük başlar. Burada biraz büyük olmuş. Medeniyetin M'si küçük olacak, unutmayınız. Medeniyet ve mistisizm kelimeleri küçük harfle başlıyor. Mesela Roma medeniyeti desem, M'yi büyük yazsam ona düşme ihtimalimiz çok yüksek, kabul edin hocam. Yani büyük değil mi hocam falan deme ihtimaliniz çok yüksek arkadaşlar. O yüzden lütfen medeniyet ve mistisizm ifadelerinin küçük yazıldığını unutmayın. Çok çok önemli vurgular bunlar. Devam. 1 Kasım Perşembe günü dünyaya geldiğini annesiyle yaptığımız görüşmeden öğrendik. Bu arada 1 Kasım benim doğum günüm arkadaşlar. Doğum günüm geride kaldı artık, yapacak bir şey yok. 1 Kasım Perşembe diyor. Abi sayı varsa, bakın sayı varsa, sayısal bir veri varsa ay ve gün adı büyük olur. Kasım'ın K'si büyük de Perşembenin P'si niye küçük? Büyük olmalı değil mi Perşembenin P'si? Normalde gelecek Perşembe desem küçüktür. Ya da onunla Perşembe günü görüşeceğiz desem küçüktür. Ama 1 Kasım Perşembe, işte 10 Nisan Cuma, işte ne bileyim 20 Mayıs Pazartesi fark etmez. Günler eğer sayısal bir veriyle kullanılıyorsa büyük başlar. Ay adları da öyledir. Mesela önümüzdeki Kasım'a dediğim zaman K küçüktür, A ayrılmaz. Ama 8 Kasım'a dersem K büyüktür, A kesme işaretiyle ayrılır. Unutmayın. Sayı varsa önünde sonunda fark etmez, nerede olursa olsun. Sayısal veri varsa ay ve gün adı büyük başlıyor. Peki devam ediyoruz. Yeni açılan kütüphanede Leyla ile Mecnun eserini bulmak için epey bir vakit araştırma yaptım diyor. <coughs> Unutmayın. Bağlaçların ilk harfi Asla büyük başlamaz. Yani başlık tamamen büyükse bağlaç büyük yazılır. Başlık küçükse küçük yazılır. Bakın başlık küçük yazılmış. Mecnun Leyla küçük yazılmış. Ha, L ve M tabii ki özel ad olduğu için büyük ama başlık küçük yazılmış. Doğal olarak ile'nin i'si büyük olamaz arkadaşlar. İle aynen küçük bir şekilde yazılmalı. Başlığın tamamı büyükse başlık da büyük yazılır, unutmayın. Devam. Hindistan cevizine olan ilgisi bu tatlıyı sevmesinin de önünü açmış. Dünkü yemekten sonra bu tatlıdan yemiştir diyor. Lütfen kanaldaki taktikleri unutmayın arkadaşlar. Taktik serisini, taktiklerle ilgili bütün paragraf taktikleri, dil bilgisi taktikleri unutmayın bunları. Orada şöyle bir taktik vermiştim. Taşınabilirler küçük, taşınamazlar büyük. Mesela Ankara Kalesi. Kale taşınmaz. K büyüktür. Değil mi? Ya da ne bileyim Galata Kulesi. Kule taşınmaz. K büyüktür. Topkapı Sarayı. Saray taşınmaz. S büyüktür. Ama Hindistan cevizi. Cevizi taşıyabilirsin. Küçük. Antep fıstığı. Fıstığı taşıyabilirsin. Küçük. Ankara kedisi. Kediyi taşıyabilirsin. Küçük değil mi? Doğal olarak taşınabilirler. Küçük yazılmalı. Bir yere özgü şeyler küçüktür diye de aklınızda kalabilir. Hindistan cevizinin C'si küçük olmalıydı. Devam. Araştırmacılar Lale Devri'nde... Dikkat şu cümleleri bir... Bayağı bir cümle var bu arada, onu söyleyeyim. Evet, buraya kadar. Araştırmacılar Lale Devri'nde devam etmiyoruz artık cümleye. Devir kelimesinin büyük olması gerektiğini hatırlatıyoruz. Unutmayınız, devir, dönem, çağ adları büyük harfle başlar. Gelen ek mutlaka ayrılır. Yani Lale Devri'nde derken bunu şöyle yazmalıydı. Devrinde aynen böyle yazmalıydı. Tamam, cebinizde kalsın, çok önemli. Tatil hesabı yaparken Kurban Bayramı'nın hangi günlere denk geldiğini öğrenmek için ona sordu diyor. Bayramın B'si kesinlikle büyük olacak. Bayramının derken şurada da bir kesme işareti olacak. Unutmayınız. Dini, resmi, milli bayramlarımız büyük harfle başlar. Gelenekler kesmeyle ayrılır. Söz dağarcığımız bilgi şöleninde dünyanın birçok yerinden akademisyenin geldiği biliniyor diyor. Harika. Bilgi şöleni demek sempozyum demek arkadaşlar. Sempozyumun diğer adı bilgi şölenidir. Bilmem ne sempozyumu diyorsanız S büyüktür. Bilmem ne çalıştayı Ç büyüktür. Bilmem ne kurultayı K büyüktür. Burada da bilgi şöleninin B'si ve Ş'si büyük olmalıydı. Devam ediyoruz. Tarihin derinliklerine inmek için onu Çanakkale Boğazı'nın en önemli yerlerinden birine getirdik diyor. Boğaz'ın kelimesinin B'si büyük olacak. Boğazı derken oradan kesme işaretiyle nın nin ayrılacak. Lütfen uyuma, lütfen canlan. Bizim için çok önemli şeyler bunlar. Büyük harflerin yazımı. 2022 yılının hemen başlarında yapılan bu kampla birlikte öğrenciler kat ettikleri yola inanamadı. Kat etmek bitişik yazıdır, orası doğru. Ama bitişik ayrı yazıma bakmıyoruz zaten, hatırlatmak istedim. Yılının y'si küçük olacak. Neden hocam? Çünkü 2022 ile cümle zaten başlamış. Başlamış bir cümlede de büyük harfle tekrar başlanmaz. Küçük olmalı. Konuşmasına devam ederken <clears throat> arkadaşını kırmızı sandalyede oturanı hemen yanına çağırdı. Ara sözler, ara cümleler küçük harfle başlar. Bu küçük olacak. Ara söz, ara cümle olduğunu bu iki kısa çizgiden anlıyoruz. Ya da iki virgül de kullanılabilirdi. Yani şu görüntü de yine doğru olurdu. Onları lütfen küçük başlatın, olur mu? Haydi bitiriyoruz. Sayın Kaymakamım şeklindeki girişi bile konuşmanın daha önceden hazırlanarak yapıldığını gösterdi diyor. Sayın Kaymakamım derken kaymakam burada ım imi de ayıracağız tabii ki. Çünkü bayağı artık özel isim gibi bir muamele görecek. Kaymakamın K'si kesinlikle büyük olacak hocam. Harika. Güzel bir uygulamaydı. Bu ve benzeri uygulamalara devam edeceğiz. Kanala abone olmayı unutmayınız. Dil bilgisini hızlandırdım çünkü dil bilgisi kitabı geliyor. Ona hazırlık yapıyoruz. Bir yandan da 14 hafta kitabı bitmek üzere. Ona da inşallah yarın video atacağız. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.